Küresel ölçekte önemi artan siber güvenlik temasına dayalı Türkiye'nin ilk ve tek fonu İş Portföy Siber Güvenlik Teknolojileri Değişken Fon'la dijital dünyanın güvenlik kalkanını oluşturan şirketlere yatırım yapabilirsiniz. Siber güvenlik, bilgisayarlardan sunuculara, mobil cihazlardan elektronik sistemlere, tüm ağ ve veri tabanlı sistemleri saldırılardan korumaya yarayan bir güvenlik uygulamasıdır. Her gün milyarlarca internet kullanıcısı siber saldırılarla karşılaşmakta, siber suçların bireylere, şirketlere ve hatta devletlere maliyeti önemli boyutlara ulaşmaktadır. Dijitalleşme ve internet kullanımı arttıkça elektronik veri güvenliği ihtiyacı büyümekte ve bu alandaki yatırımlar da hız kazanmaktadır. İş Portföy Siber Güvenlik Teknolojileri Değişken Fon, toplam değerinin en az yüzde sekseni ile siber güvenlik şirketlerinin, bu şirketlerin hizmet sağlayıcılarının ve bu teknolojinin geliştirilmesini destekleyen şirketlerin ortaklık paylarına, özel sektör borçlanma araçlarına ve siber güvenlik temalı yerli yabancı yatırım fonlarıyla borsa yatırım fonlarına yatırım yapma imkanı sunmaktadır. tefas'a üye tüm banka ve aracı kurumlardan alınabilen İş Portföy Siber Güvenlik Teknolojileri Değişken Fon'la dijital dünyanın güvenlik ekosistemine yatırım yapmak artık çok kolay.